Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bunlar
Heh.
steak herhalde değil mi?
Steak, evet.
I am steak.
Et olan.
Aynen.
Şimdi pratik zeka aldıysam can biçen almayacağım.
Sen niye ADC'ye geçtin?
Ben top ADC seçiyorum dayı. Top geliyordu. İlk defa ADC geldi. Bilerek geçmedik yani. ADC'de en önemli şeylerden biri ne? Farm yapmak.
Ne?
Erken 2 olayım da 2'de saldırırsak yeneriz bunları. Bu bayağı yani flash atsam adamın da flash'ı var ya, geri atacak, kaçacak. Exhaust'u da var, öleceğiz. 2'de yapsa şunu. Oyun bittiydi. Yanına alabiliyor mu? Lane ittirdik. Bizim lane sıkıntılı ya.
İttirmeseydiniz iyiydi.
Evet. Neyse bize geliyor aslında. Gank gelirsin dayı. Düz bir de.
Ha şurada bir mevzu olabilir belki.
Ona gelemeyiz işte. Burada 2v3'sek anca. Vuracağım mı?
Tamam geliyorum.
Vurmuyor ki. Kapıya bak. Güzel. Niye kesemedin dayı?
Sıçrattı.
Allah Allah. Bir acayip oynuyormuşuz. Çok kötü bir base start başlangıcı. Aslında Braum'la fena değil. Vallahi Braum'dan çok bir ümit bekleme dayı, ne yalan söyleyeyim.
Ben geliyorum oraya doğru.
Bunun arındırı flash'ı yok ha.
Değil mi? Tamam. Bak burada. Ananı.
Oo, böyle Q atarsa ama.
Aa.
Şuna vur. 2. Bu hepimizi kesecek. İyi. Tamam, lane hiç elleme, hiç elleme dayı, güzel.
Ellemiyorum, ellemiyorum.
W boss, W boss cooldown'a girsin.
Ama ne yapıyor?
Bir daha W geldiğinde gir. Yoksa öldürür.
Abi çok kötüler ya. Felaket kötüler bu arada. Zümrüt staklar bir başka seviyeymiş harbiden. Ben maçı taşıdık da bu maçı taşımak çok zor. Biz var. Şu an fena kötü ya. Kayıp. Ve işi birebir de harcarım.
5 bitti amına.
Bir de gitmiş.
Alamete girecek adam.
Gerçek mi ya o hocam? Ne vur? Anam bitti.
Ah. Kamil gelecek değil mi buraya?
Abi buraya gelmesin de. <laughs> Nereye gidiyorsa gitsin.
Yok burada değil. Hmm.
Soraka fena can doldurdu. Ne olur mana. <laughs> Mana ya, bir tane W'luk mana yok mu ya?
Double.
W.
Sana gelebilir.
Yapma. Tamam bitti.
Evet evet. O adam sende muhtemelen.
Öleyim be. Hızlı base. Güzel. Güzel güzel güzel. Neyse iş geldi. Bak last hit atıyor iş.
Geliyorum oraya doğru da. Görüş mü abi burada?
Yok.
Burada adam var lan.
Hatta. Helal lan helal ya. Of. Of ki ne of. Tamam bittiler. Az oğlum Sefa. Hate'le uğraşamayacağız.
Ananı avradını sikeyim ya.
<laughs> Ne oldu, midde kaos mu var?
Ha? Oluyor bunlar. Oo, Vlad'ın hareketlere bak.
Murat orospu çocuğu.
Ha önüne bak dayı. İyi şimdi de almamış. O kaçtı mı oradan?
Kaçtı. Baksana. Yapacak bir şey yok ya.
Kaçtı.
Madem kaçtı. Kule gitti.
<laughs> Oraya gitseymişiz ya. Abo. Oyun burada kötü bir çıkmaza girdi ama iyi durumda olduğumuz için henüz oyun bitmiş değil. Güzel, ben yaklaşan fırtına falan da almışım yandan. Düşük elo'da mutlaka bu ürünleri alın arkadaşlar. <laughs> Ne oynuyorsanız. Adamlara bak. Çok güzel oynadılar ya. Ben kötü oynadım bile. Bot kuleyi alacağız şimdi de. Oyun ultisi varsa.
Ah, neyse. Ah.
Abi Braum çok kötüsün ya. Of. Ha.
Geldim ya.
Go go.
Geldim.
Bu arada yok.
Yok.
Kaç saniye?
10.
Bunların şımarıklık fena ya.
5 saniye.
Bunları late'de cezalandırırız.
Geldim.
Hadi bakalım dayı.
Aha susturdu beni. Tanklıyorum. Tanklıyorum.
Nasıl ben tanklıyorum dayı?
Bir daha vursa. Ananı.
Aha, bir tane önüne bak. Önüne bak. Önüne Braum önüne. Abi Q atsa kesmiştim adamı ya.
Bunu abi biz alamayız. Mümkün değil ya.
Kule niye sana vurmadı ya? Bana niye vuruyor kule ya?
Biz bu adamı nasıl keseceğiz?
Keseriz ya. Vuramam ama işte. Sen de gerçi sen tanklarsın, keseriz.
Ben tanklarım. Tanklamasına da burada görüşler var bak.
900 gold var, onu bir keselim ya. Geldim ona. Canı da az. Vur sen dayı, saldır saldır. Saldır gözü kapatıp. Kaçamadı bak. Dayı yardım lazım. Çok iyisin. Ejder var 25. Ultim var mı? Aa yakala onu, yakala onu.
Aha.
Bedava kill. Arkada şey var oraya.
Evet.
Onu da yakalayabiliyor mu?
Kim var?
İyi tamam, temiz. Ne iş yarıyor.
Eş yarıyor amına korum.
Ejder alalım ya, yapacak bir şey yok. Ya da base atacağım ya. Tamam ejder ejder.
Çapşo mu alsak lan?
Ejder ejder. Support sistemi.
Tamam lan. Support item mi alacağız?
Aha.
Tamam aldım amına. Biliyorum ejderi.
Hop hop ejderde.
Tamam ne yapayım amına koyayım. Bu adam da şey arıyor.
Tamam tamam güzel. Oha kesti kömürü lan. Tamam kazandık. Kazandık kazandık. Dayı çarp at. Of kalbime indi dayı ya.
Niye ki?
300'de atıyorsun çarpı.
Oğlum ne bileyim adamın geleceğini düşünmedik.
<laughs> Burada adam dedim ya.
Harcamak istedim.
Kim kayboldu?
Bu ne?
Herald bırakılabilir ya.
Bırakacağız mecbur. Ne yapalım?
Daha var mı? Sorun yok değil mi?
Bak adam buraya bot atmış.
Ben oluyorum ya, az kaldı. Ben fena vuracağım. O kadar insan içinden de beni fokuslayamazlar. Bırakıyor lan bana. İlerle sen bu oyunu kazanmayı hak ediyorsun dostum.
Ne yapacağız bu adamı? Bu adam beni öldürür mü?
Ölmeyin lan, geliyorum. Kule altı öldüremez. Eğer atarsan kule altı sana vuracak. Kule ona dönecek. Böyle bir tane tuttur be.
Amına koyayım öldürdüm yapma.
Flash'ı. Baron baron koş. Kestin mi onu?
Amına koyayım görüyor musun canımı da baron koştu.
Ha. Oha nasıl kesti onu, helal olsun.
Baron maron yok. Reset.
Giderim istersen yani. Bilmiyorum, ben değilim.
Yok yok. Daha doğdular. Midi falan pushlayıp deneriz. Oh, iyi durumdayız şu an. Yani bombardıman. Lifesteal'im hiç yok. Gerçi üründen var da. Bombardıman daha iyi olur. Geride. Q attırma ona. Önüne geç. Dayı yardım.
Yok.
Dayı.
Lan avradını sikeyim ya.
<laughs> Dayı o Vay'ın koşsaydın Q'su bloklasaydın kesmiştik ya.
Yapacak hiçbir şey yok abi.
Baron gidebilir. Neyse tamam güzel ilerle.
Gitsin ya. Support midde. Vallahi billahi ya.
Bunlar ya. Ultisi var mı? Oo, sakin. Çok iyisin lan.
Ananı avradını sikeyim. Benim mavi...
Oyalar mısın lan? Az daha oyala, geliyorum lan. Geliyorum. Oğlum sen nesin lan? Geliyorum, seni kurtaracağım. Oğlum sen nesin lan? Çıkar çıkar yiyeceğim o. <laughs> Adama bak videoya. <laughs> Gel lan YouTube'a başla, vereyim kanal anahtar teslim. Korkuttu bizimki. Atla üstüne, arkaya şuraya atlayabiliyorum. Çok iyisin, bu kadar. Tertemiz.
Oğlum bende bayağı bir şey var lan.
Buradan barona. Helal lan sana. Zaraki dayım benim. Let's go baron. Vlad da bottan kaçsın, bizim late iyi baya.
Kami de ölüymüş.
Bak bak.
Yani. Abi niye gelmiyorsunuz?
Bak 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 bak. Bak bak bak. Braum salağına bak. Bak bak bak. Bak bak. Bak ölsün o ya. İrelia savaşa gidiyor. Bırakacağız gibi dayı bunu, gel gel.
Yok yok gel ben tanklarım ya.
Dayı sen tank. Ben buna döndüm.
Tamam.
Dur bir yiyecek beni. Anam duvara tosladı. İrelia'ya yardım. İrelia'ya yardım. Mayday mayday. Atla dayı. Şimdi buradan tarıyorum. Marazali online.
Niye şey mi?
Gel takım.
Ne bu?
Base atıyor. At ya midden.
Dayı Honor'u İrelia'ya atıyoruz.
O iyiydi ya çocuğu ben sevdim ya. Aha. Ananı avradını.
<laughs> Burak'ın vuruyor.
Kim o?
Burak'ın dayı. Burak'ın vurdu geçerken.
Ananı sikerim oğlum.
<laughs> Biraz alık. Ya Allah Allah. Dayı Rammus oynuyor. Bırak da artık.
Geliyorum oraya.
İmdat. Abi bir canla kesti beni ya. Abi takım geç mi oluyor ya?
Abim. Bunlar neden yok ya?
Ben de anlamadım. Neyse baron var ya. O savaşmıyor. 9, 8.
Oyun bitti be.
Bitmez bitmez doğuyoruz. Ben Q'la doğacağım, ben normal.
Amına kodum ya.
Hatta ah iyi bir kill aldık burada. Roget bayağı salak ya. Dayı. Aha yakaladı bizimki.
Susuyor adam.
Oha. Of. Ya benden ne istiyorsunuz ya? <laughs> Ya oğlum her şeyi bana atıyor bunlar ya. <laughs> Daha kullardan geldiler.
Biter mi lan?
Biter. Roget'i bir daha kesersiniz. Yani bitmesi lazım. Sağımız da var. Tankla sen biraz istiyorsan. Burak. <laughs> Abi ya kuleye girmeye mi çalışıyorlar? <laughs> Bu arada bitmedi ha.
Biter.
Bakayım bitebilir. Vurmanız lazım full. Base'e vurur full base'e. Nice. GG. Garip bir maç valla.
Anan avradını sikeyim ya. Ultisi var bir de.
Uf. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenin. Aşağıdan yorum yazın. Abone ol.
Orospu çocuğu ya.
Size değil, Vlad'a sövüyor hala. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.